Herkese merhabalar. Fatoş'un Güncesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tadına doyamayacağınız kızartmalı muhteşem bir e, sos tarifi hazırladım. İsterseniz kahvaltılarınızda, isterseniz e, tavalarınızda kullanabileceğiniz e, çok lezzetli, çok farklı bir tarif. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sosumuzun ilk aşaması olarak domates ve sarımsağımızı hazırlamakla başlayacağız. sekiz kilogram etli domatesimizi yıkayıp hazırlamıştım. Ve beş baş sarımsağımızı önceden suya ıslamıştım. Daha kolay soyulması için bu aşama önemli arkadaşlar. Öncelikle sarımsaklarımızı soyalım ve kenara alalım. Sarımsaklarımızı daha önceden suya ısladığımız için çok kolay soyuluyor. Siz de bu şekilde hazırlarsanız sarımsaklarınızı kolay bir şekilde soyabilirsiniz. Tüm sarımsaklarımızı soyalım ve kenara alalım. Daha sonra domateslerimizin kabuklarını ince ince soyalım. Domateslerin kabuklarını ince ince soyalım. Ve sap kısmını bıçak yardımıyla oyarak alalım. Ve domateslerimizi küp küp dilimleyerek doğrayalım. Domateslerimizin doğrama şekli çok küçük olmayacak. Biraz iri bir şekilde küp küp doğrayalım. Ve domateslerimizi büyükçe bir tenceremize alalım. Bu tarifimde sizlere elde doğrayarak göstermek istedim. Eğer elde doğrayamıyorsanız tahtada da doğrayabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi domatesleri tüm tüm şeritler atarak doğruyorum ve bu şekilde çok hızlı, çok pratik oluyor. Domateslerimizi doğrayıp kenara aldıktan sonra diğer taraftan sosumuz için kızartacağımız sebzelerimizi hazırlamaya geçelim. Tarifimiz için bir buçuk kilogram etli yeşil biber kullandım. üç buçuk kilogram patlıcan kullandım arkadaşlar. Patlıcanlarımızı öncelikle alacalı soyalım.
Patlıcanlarımızı bu şekilde kabuklarını ince ince alacalı soyduktan sonra biberlerimizin çekirdeğini temizleyelim. Patlıcanlarımızı soyup kenara aldıktan sonra biber, biberlerimizin çekirdeğini bu şekilde temizleyelim ve kenara alalım. İçerisinde hiç çekirdek kalmayacak şekilde iyice biberlerimizin temizlenmiş olduğundan emin olalım arkadaşlar. Biberlerimizin çekirdeğini ayıkladıktan sonra patlıcanlarımızı ve biberlerimizi doğrama işlemine geçelim. Patlıcanlarımızı bekletmek için tuzlu bir su hazırlayalım. Ve patlıcanlarımızı dört şerit olacak şekilde dilimleyelim ve küp küp olacak şekilde doğrayalım. Patlıcanlarımızı tuzlu suyumuzun içerisine atalım. Diğer patlıcanlarımızı da aynı işlemle bu şekilde hazırlayalım. Patlıcanlarımız tuzlu suda beklerken diğer taraftan biberlerimizi de ikişer santim enlilikte doğrayalım. Bu sos tarifi bana ait arkadaşlar. Yıllardır bu şekilde hazırlıyorum ve inanılmaz lezzetli oluyor. Tavalarda, kızartmaların yanında ve kahvaltılarınızda gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra da yorum kısmında görüş ve önerilerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Biberlerimizi de bu şekilde doğradıktan sonra kenara alalım. Ve patlıcanlarımızı tuzlu sudan alıp süzelim. Çok pratik bir yöntemle sizlere bu şekilde kurulama yöntemini göstereceğim arkadaşlar. Temiz bir mutfak havlusunun içerisine patlıcanlarınızı alın ve bir iki salladıktan sonra patlıcanlarınızı bu yöntemle kurulayabilirsiniz. Veya kağıt havlu yardımıyla da bu şekilde sebzelerinizin suyunu bu şekilde alabilirsiniz. Patlıcanlarımızı kuruladıktan sonra üzerine çok az tuz ilave edelim ve hafifçe ovalım. Ve tuzumuzun erimesini sağlayalım. Diğer taraftan biberlerimize de bir tatlı kaşığı kadar kaya tuzumuzu ilave edelim. Biberlerimizi de karıştıralım. Ve tuzu eridikten sonra sebzelerimizi bolca yağda bu şekilde kızartalım.
İlk etapta patlıcanlarımızı kızartacağız. Veya iki ayrı tavada ayrı ayrı e, zamandan tasarruf yapmak için de aynı anda kızartabilirsiniz. Bir borcamın alt tabanına birkaç kat kağıt havlu serdikten sonra patlıcanlarımız pembeleştikten sonra yağdan alalım. Patlıcanlarımızı yağdan aldıktan sonra diğer patlıcanlarımızı da kızgın yağa atalım. Ve ocağımızın diğer gözünde patlıcanlarımız pişerken diğer taraftan biberlerimizi kızartmak için derince bir tavamıza sıvı yağımızı aldıktan sonra sıvı yağ tamamen ısındıktan sonra sebzelerimizi atalım. Ve biberlerimizi de bu şekilde kızartalım. Zamandan tasarruf etmek için bu şekilde ayrı ayrı tavalarda aynı anda sebzelerinizi kızartabilirsiniz. Biberlerimiz de pembeleştikten sonra yağdan alalım. Kağıt havlu sermiş olduğumuz borcamıza biberlerimizi aldıktan sonra tüm sebzelerimizi bu şekilde kızartalım ve hazırlayalım. Sebzelerimizin ön hazırlığı tamamlandıktan sonra hazırlamış olduğumuz domateslerimizi genişçe bir tenceremize alalım. Ve iki yemek kaşığı kaya tuzumuzu ilave edip domateslerimizi ocağımıza alalım. Kapağını kapatıp kaynama aşaması gelene kadar kaynamaya bırakalım. En az on litre olacak şekilde bir tencere kullanmanız gerekiyor. Diğer taraftan sarımsaklarımızı da ince ince doğrayalım. Büyük dişleri üç parçaya, küçük dişleri de iki parçaya olacak şekilde sarımsaklarımızı bu şekilde doğrayarak hazırlayalım. Ve diğer taraftan sosumuzu hemen kontrol edelim. Kaynama aşaması geldi. Bu aşamada bir karıştırıp sosumuzu kaynamaya bırakalım. Ve köpürmeye başladıktan sonra bir kevgir yardımıyla köpüğünü alalım. Sosumuzu otuz dakika kaynattıktan sonra sarımsaklarını ilave edeceğiz. Ara ara mutlaka köpüğünü alarak sosumuzu kaynamaya bırakalım. Sosumuz kaynarken hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Abone olduktan sonra da zil simgesine basarsanız yayınlamış olduğum tüm videolar size anında bildirim olarak gelecektir. Eğer kanalıma aboneyseniz de yorum yaparak, beğen tuşuna basarak da destek olabilirsiniz. Sosumuz otuz dakika kaynadı. Bu aşamada sarımsaklarımızı ilave edelim ve tekrar sosumuzu kaynamaya bırakalım.
Sarımsaklarımızı ilave ettikten sonra şöyle bir karıştıralım. Ara ara mutlaka köpüğünü alalım arkadaşlar. Köpüğü almazsanız soslarınızda bozulmalara sebep olur. Yani köpük alma işlemi çok önemli. Soslarımızı kaynatırken köpüklerini mutlaka ama mutlaka bu şekilde alalım. Sosumuz bir saat kadar kaynadıktan sonra sebzelerini ilave edeceğiz. Toplamda bir saat on beş dakika boyunca sosumuzu kaynattım. Yani otuz dakika sarımsakları ilave etmeden kaynatıyoruz. otuz dakika sarımsakla birlikte kaynatıyoruz. Son on beş dakika sebzelerimizi ilave edip sosumuzun kaynama işlemini tamamlayacağız. Ve daha sonra sosumuzu kavanozlarımıza sıcak sıcak alacağız arkadaşlar. Ara ara mutlaka karıştıralım sosumuzu ki tenceremizin dibine yapışmasın. Köpüğü bu şekilde biriktikçe kevgir yardımıyla alalım. Gördüğünüz gibi artık ipliksi bir kıvam aldı köpüğü. Bu aşamadan sonra sebzelerimizi ilave edelim. Domates seçerken arkadaşlar etli domates seçmeye özen gösterin. Etli domates olmazsa sosunuz çok sulanır. İstediğiniz kıvamda olmaz. Buna dikkat edelim. Sosumuz bir saat kaynadıktan sonra patlıcan ve biberlerimizi ilave edelim. on beş dakika bu şekilde kaynattıktan sonra sosumuzu kavanozlarımıza alacağız. Sebzelerimizi çok karıştırmadan, ezmeden on beş dakika boyunca bu şekilde sosumuzu kaynatalım. Ve diğer taraftan kavanozlarımızı hazırlayalım. Kavanozlarımızı daha önce ben kaynatarak steril etmiştim arkadaşlar. Siz de bir gün öncesinden veya sabahtan hazırlarsanız sizin için çok daha pratik olur. Diğer taraftan bir tencere kireçsiz bir su aldıktan sonra kabaklarımızı kaynatalım. Kabaklarımızı sosumuz kaynarken kaynar sudan çıkarmayalım. Yani sıcak sıcak kapatacağız kabaklarımızı. Sosumuz kaynadı. Bu aşamada ocaktan sosumuzu alalım. Ve hiç zaman kaybetmeden sosumuzu kavanozlarımıza alalım. Diğer taraftan kabaklarımızı da tamamen kurulayalım ve sıcak bir şekilde kapaklarını hazırlayalım.
Sosumuzu kavanozumuza aldıktan sonra en üst kısmına gördüğünüz gibi sosumuzun suyundan ilave ettim. Ve kavanozumuzun etrafını mutlaka bir kağıt havluyla temizleyelim ki kapaklarımız hava almasın. Sıkı bir şekilde kapaklarımızı kapatalım ve sosumuzu bu şekilde kavanozlarımızı ters çevirelim. Tavalarımız için beş yüz milimlik kavanozlara aldım arkadaşlar. Kahvaltılar için de daha küçük yarımlık kavanozlar tercih ettim. Eğer aileniz kalabalık değilse arkadaşlar tamamını küçük kavanozlarınızda da alabilirsiniz. Fakat bu şekilde yarımlık kavanozlar, yani beş yüz milimlik kavanozlar tavalar için çok ideal oluyor. Bu ölçülerde on adet beş yüz milimlik, sekiz adet yarımlık kavanoz kullandım. Soslarımızı bu şekilde hazırladıktan sonra bir sofra beziyle üzerini kapatalım. yirmi dört saat boyunca kesinlikle soslarımızı oynatmayalım. Çekimlerime ertesi gün devam ettim. Soslarımız soğuduktan sonra sofra bezimizi kaldıralım ve kavanozlarımızı ters çevirelim. Kesinlikle kavanozlarınızı bu şekilde bırakmayın arkadaşlar. Aksi takdirde paslanmaya sebep olur kapaklar. Ve soslarımızda herhangi bir akma sızma yok. Eğer kavanozlarınızda, e, sızma akma olursa mutlaka kapağını yenilemeniz gerekiyor. Aksi takdirde soslarınız bozulabilir. O da zehirlenmelere sebep olur. O aşamaya dikkat edelim arkadaşlar. Sosumuzun kıvamını sizlere göstermek için küçük bir sunum hazırladım. Kıvamı, lezzeti muhteşem. Mutlaka mutlaka bu tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra da görüş ve önerilerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Kanalıma destek olmak adına da abone olursanız çok mutlu olurum. Rengi, lezzeti muhteşem. Sizlere detaylı bir şekilde bu tarifi anlatmaya çalıştım. Videomuz biraz uzun oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Umarım keyifle izlersiniz. Sizler için de inşallah yararlı bir video olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiler, saygılar.